Şimdi arkadaşlar, Almanca'da saatleri işlerken Die Uhrzeit saatler. Sorusu şudur. Wie spät ist es? Wie viel Uhr ist es? İkisinin de anlamı aynı. Saat kaç demek? Eğer ki saat tamsa, 3 ise, 5 ise, 6 ise, tamlı saatlerde bunu her zaman yapacağım. Şu anda biz analog saatleri işliyoruz. Biz dijital saatleri şu an görmüyoruz. Analog saatlerde Es ist'i söylüyorum. Çünkü benim sorumda ist es'le sordum. Es ist diyorum. Eğer ki saat tamsa, örneğin saat 4. Almanca 4 neydi?
Vier.
Vier. Es ist 4 Uhr. Es ist 4 Uhr. Yani saat tamlı saatte kaçsa 3 ise 3, 2 ise 2. Tamam. Tamlı saatler bu kadar basit. Şimdi gelelim buçuklu saatlere. Almanca'da biz buçuklu saatleri söylerken normalde hangi saat ise bir sonraki sayıyı söylüyoruz. Bir sonraki sayı. Yani saat 4.30 diyeceksem ne diyeceğim? 5 diyeceğim, yani fünf. Es ist halb fünf. Bunu 5'in yarısı, 5'e yarım var gibi düşünün. Bu sadece buçuklarda, bakın bunu unutmayın. Sadece buçuklarda bir sonraki sayıyı söylüyorum. Tamam mı? Tamam, olsun. Şimdi geldim. Diyelim ki saat var. Türkçe var'a benziyor. Vor. Önce küsuratı söylüyor. Diyelim ki saat 5 var. Fünf vor vier. 4'e 5 var. Diyelim ki geçiyor. Sonra geçiyor anlamına gelen nach. Yine önce küsuratı söylüyorum. 5 geçiyor 4'ü. Fünf nach vier. Örneğin 6 geçseydi sechs nach vier. Bu geçe kalana. Şuradaki vardan vara benziyor Türkçe. Buradan aklınızda kalsın. Şimdi geldik. Çeyrek geçe çeyrek var. Bu bir kalıp. Viertel vor, çeyrek var. Dörde diyeceğiz. Viertel vor vier. Geldik. Çeyrek geçiyor. Es ist, büyük yazıyorum. Viertel nach vier.
Dördü çeyrek geçiyor. Çeyrek var. Çeyrek geçe bu kadar. Tamam. Şu açıyı durduralım. Arkadaşlar, tam saatleri gördük. Eğer ki saat tamsa es ist vier Uhr demiştik. Diyelim ki saatler tama gelmedi. 1 dakika var, 2 dakika var. Yani 57, 58 gibi, değil mi? Ya da 59 olsun. Şöyle onu da şey yapalım. Bu 4'tü, şu da 3, 58 olsun. Şöyle bir şey söyleyebiliyoruz ki bunu çok kullanıyorlar. Es ist kurz vor 4 Uhr. Biraz var. 4'e saat. 4'e biraz var. Yani biz normalde Türkiye'de böyle bir şey kullanmıyoruz, değil mi? Ben size sorsam şu anda 1-2 dakika varken 4'ten geçersiniz. Hiç kimse bana 4'e 1 var demez. Ama Alman diyor ki 4'e biraz var. Aynı şekilde eğer ki saat şu anda 4'e çok az geçiyor, 4.02 ise es ist kurz, biraz kısa, biraz kurz nach 4 Uhr. Saat tam saatte biraz varken kurz vor biraz var, biraz geçiyorken kurz nach diyor. Tamam mı? Ve asıl saati söylüyorum. 4 ise 4, 5 ise 5. Şimdi bu tamdaydı. Bir de bunun buçuğunu yapacağız. Diyelim ki şu an saat 4.30'a biraz var. Yani 28. 4.30'a biraz var. Es ist kurz vor biraz var. Kaça biraz var? 4.30. 4.30'u nasıl söylüyordum? Bir sonrakini söylüyordum. Yani halb fünf. Kurz vor halb fünf. 4.30'a biraz var. Daha tam gelmemiş. Şimdi diyelim ki 4.30'u biraz geçiyor. Aynı şekilde es ist kurz nach halb fünf. Yine aynı mantık. 4.30'u biraz geçiyor diyebiliyorum. Tamda da var, buçukta da var. Şimdi de çeyrek geçe çeyrek var yapacağız.